Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 11 Aralık Çarşamba günü ve saat 7.41. Dün size söz verdiğim videoyu bugün daha geciktirmemek için sabahın 7.40'ında sizlere bu videoyu hazırlama ihtiyacı içerisine girdim. Ve piyasada beklediğim değişiklikler de yavaş yavaş oluşmaya başladı. Büyük bir düşüşten sonra yeniden yeşillenmeye başlayan altcoin'ler görüyoruz ama bu hareketler fake olabilir mi diye bakalım hep birlikte. Ön satışlar tarafında RVA, LKE, Your AI oldukça iyi performans sergilediler ve hala yükselmeye devam ediyorlar. Shildeum da buna keza güzel bir artış sergilemişti fakat bugün düşüşte. Ama tabii ki bizim için en önemli olan şey Bitcoin. İsterseniz Bitcoin'den başlayalım. Bu düşüşlerde zararınız olmuş olabilir. Bu düşüşlerde beklemediğiniz şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz ama bunların hiçbiri problem değil. Şimdi önümüzde bir yılbaşı tatili olduğu için arkadaşlar bakın burada bir düşüş gelebileceğinden bahsetmiştik ama düşüş henüz şu an derinleşmemiş durumda. Bu bizim için oldukça pozitif. Şuradan şöyle bir hareket beklerim, sonrasında da böyle aşağı gelebilir demiştim ama düşüş çok daha sınırlı kaldı. Bakın 94.500 bölgelerinde sınırlı kaldı. Zaten boğa piyasasının boğa olmasının sebebi düşüşlerin beklenenden daha az gerçekleşmesiyle sağlanır. Şuradaki fitilimizin hala dolmamış olması bir tehlike. Bakın şu indikatörümü kapatayım. Bu da Elliott Wave Absolute. En çok sorulan indikatörlerden birisi bu. Hocam hangisini kullanıyorsunuz diye. Şuradaki FVG noktaları çok önemli arkadaşlar. Yani yılbaşı sebebiyle piyasadaki hacimsizlikle fiyat belki buralara gelebilir ama altcoin'lerin artık bu kadar ölmeyeceğini düşünüyorum. Altcoin'ler bir gün öldü. Sonrasında belki ufak ufak ralliler görebiliriz altcoin'lerin kendi aralarında ama olur da 72.000 bölgeleri bir haberle gelirse buralar hepimizi üzer diye düşünüyorum. Şu an için burası benim oyun planımda açıkçası yok. Burası yok. 83.300'lere de gelirsek gelebilir miyiz buna şimdi bakalım aslında. Bu bölge beklenen bir hedef bölgesi ama buralara gelebilir miyiz? Bakın. Geçmişte çizdiğim FVG 1 şu bölgeydi, doldu. FVG 2 bu bölgeydi. Şu yeşil çizgiydi, doldu. Şimdi burada da iki tane FVG'miz var. Buralar dolarsa eğer daha kuvvetli ve daha şiddetli yükselebiliriz. Ama bunun için bakmamız gereken parametreler var. Bakalım hemen.
Bitcoin dominansı. Bakın geçtiğimiz zamanda bu yeşil çizgiyi çizmiştim ve buradan bir sekiş gelebilir demiştim. Buradan bir sekiş geldi ve yükseldi. Şimdi burada biraz daha Bitcoin dominansı yükselebilir. Bu beklentilerimiz dahilinde ama Bitcoin dominansı yükselirken artık biraz da Bitcoin'in fiyatı yükselse, altcoin'ler de buna yavaş yavaş eşlik etse çok güzel olur. Fakat 60 bölgesine doğru gelebilecek bir hareket bizim için kötü olabilir. Ama şurada şu bölgenin henüz aşılmamış olması bizim için çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla buradan aşağı gelecek her hareket altcoin'lerde bir toparlanma emaresi gösterecektir. Burada indikatörümüz ise yükseliş bekliyor. 60'ların üstüne çıkan bir Bitcoin dominansı görebiliriz diyor. Buradan da aşağı büyük bir rally bekliyor. En önemli parametrelerden birisi de USDT dominansı. Şu an baktığımız her şey anlamlanmaya başlayacak. Bakın gördüğünüz üzere şuradaki ikili dip yapısı kırılırsa çok güzel demiştik. Bakın şurası birinci dip, burası ikinci dip. Şu an bu yapı kırılmamış gibi gözüküyor ama bu kırılımlar böyle çat diye gerçekleşir. Dolayısıyla bizim şu an salınım beklememiz gereken aralık şu bölge. Buraya kadar gidip buradan düşebilir. Dolayısıyla Tether dominansında 4.53 ila 4.60 bölgesi bizim için oldukça önemli noktalar. Bu noktaları da hep birlikte takip edeceğiz. Şu bölge. Yıllardır beklediğimiz boğa piyasası geldi ve büyük bir rally için bakın genel daha büyük resme bakarsam omuz, baş, omuz gibi bir formasyon görüyoruz. Burada biraz daha aşağı kırılımlar gelirse burada kısa vadede çok güzel paralar kazanılabilir ve altcoin'lerde düzeltme gelmesi de bu yeni fiyatlardan alıcı bulması anlamına geliyor aslında. Yani piyasamızda ekstra ekstra olumsuz bir şey yok. Ve ben bunun tweetini de atmıştım arkadaşlar. Dominasyon diyor ki ben döneceğim diye. Oradan dönen dominasyon bizi şu an mahvetti aslında. Küçük yatırımcıları, ama toparlayacağız, hiç sorun yok. Yani dominasyon ve Bitcoin bu piyasada her şey olduğu için bunlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ama ben şu an artık en kötüsünün geride kaldığını düşünüyorum. Biraz da isterseniz altcoin'lere bakalım. Ethereum tarafında şunu kapatalım.
Ethereum güzel bir dirençten döndü. Bakın arkadaşlar, 1, 2 ve 3. temas. Artık burada Ethereum'un geçmişte şu oluşturduğu dip yapısında bir test vermediğini görüyoruz. Benim için Ethereum'un en dibi artık 2713 bölgesi. 2713 bölgelerine ya da 2763 bölgelerine bir iğne, bir düzeltme gelirse burası Ethereum için nihai dip noktası olabilir bu boğa için. Buralar çok mu ölücül bir nokta? Evet, buralar çok ölücül bir nokta. Alta emir yazanların ihya olduğu dönemdir boğa dönemi. Dolayısıyla aşağı emir yazmak olmazsa olmazdır arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem aramak yerine güvenli kazanç istiyorsan alt taraflara emir yazacaksın. Bakalım şu FVG noktası da bizim için önemli. Mesela 3200. 3200 Ethereum için güzel bir direnç noktası. Buraya düşerse buradan benim de alım yapacağımı düşünüyorum. Çünkü 3200 noktası gerçekten Ethereum için ucuz bir yer. Yani 10.000 doların altında Ethereum, ucuz Ethereum diyorsak 3200 noktası da bedavanın biraz pahalısı olabilir. Bu noktada da piyasa dinamikleriyle tekrardan bunu yorumlayacağım. Ama olur da ben ölücüyüm abi, bir mal ölmeden almam diyorsan da 2600 noktalarını bekleyebilirsin. Fakat buralar gerçekçi olur mu bilmiyorum. Yani buralara gelirse fiyat çok büyük dertlerimiz olur gibi düşünüyorum. XRP'ye bakalım. XRP tarafında büyük bir rally görmüştük arkadaşlar. Şimdi bu rally'nin ya bir düzeltmesi olacak ya şurada bir konsolidasyonu olacak. Ripple'ın buradaki hareketleri oldukça önemli. Dolayısıyla Ripple'da 1.69'a, 1.67'ye, 1.64'e kadar gelecek geri çekilmeler bence normal ve sağlıklı olan geri çekilmelerdir. Ripple hareketine başlamadan önce Ripple dominasyonu ve Ripple BTC'den yola çıkarak büyük bir hareket yapabileceğinden bahsetmiştim. Ama artık Ripple o avantajını kaybetmiş olarak gözüküyor. Fakat spotta karlarıyla tutan herkes çok mantıklı, makul seviyelerde. Bakın. Fırsatları konuşmamız gerekiyorsa Ripple'ın büyük bir ikili dibinden bahsetmiştim. İkili dibinden seken bir Ripple gördük ve herkesin diline düştü. Buna benzeyen ikili dip yapan BTC paritesinde hangi coin var? Bakalım hemen. Arkadaşlar bakın Mina. Mina'nın buradaki ikili dibi gayet güzel ve şu an tekrardan aşağı gelmiş durumda. Buradan değerlendirenler için Mina bir avantaj olabilir. Mina'nın bir avantajlı durumu söz konusu olabilir. Mina'ya bir bakmanızı öneririm. Güzel gözüküyor Bitcoin paritesinde. Ve bununla ilgili de bir tweet atmıştım. Mina all time low yapıyor ikili dip olarak diye. Mina takip listesine alınabilecek projelerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir listemize de bakalım.
Solana tarafında oldukça bu dönemde sönük kaldı Solana. Solana çünkü bu piyasanın demirbaşlarından birisi. Bakın o da çizdiğimiz, geçmişte çizdiğimiz kutudan reddini yemiş durumda. Dolayısıyla buralar bir direnç bölgeleriydi arkadaşlar. Kar realizasyonu yapanlar oldu, yapmayanlar oldu. Fakat destek direnç değerlendirmek bu piyasalarda oldukça önemli. Buraları kırdıktan sonra da artık bu kripto paralar için ucuz demeye başlayacağız. BNB'ye bakalım. BNB bildiğiniz üzere Binance borsasının coin'i ve boğada en güzel fiyatlamaları yapan projelerden bir tanesi. O da burada trend kanalının direncinden dönmüş durumda ama all time high yaptığı için bu projeler all time high yaptıktan sonra biraz geri çekilir. Bakın şuradaki destek direnç dönüşüm bölgesinin belki biraz altına atar ama sonrasında tekrardan yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yani bir ayı gelmedi. Buradan ayı gelecekse bunca çileği neden çektik? TIA. TIA da bir direnç bölgesini yakalıyor ve direnç bölgesinden aşağı doğru test veriyor. Fakat düşüşler gelebilir ama bunların hepsi kalıcı düşüşler değil bence. Geçici düşüşler arkadaşlar. Floki tarafına bakalım. Floki tarafında bir Wyckoff şemamız vardı. Bu Wyckoff şemasına bağlı olarak yine bir dirençten red yemiş. Floki eğer şu direncini kıramazsa arkadaşlar, şu aşılması gereken bölgeyi aşamazsa buradan aşağı yönlü geri çekilmeler gelebilir. Ama airdrop haberiyle birlikte umarım yukarı yönlü harekete gelir. Çünkü ben de bir Floki holder'ıyım. GUI yine aşağı çekildi. GUI en çok yıkılan projelerden birisiydi. Şuraya testi bekleyip yükselir diyordum. Galiba 20 bölgelerini test edip öyle yükselecek. Yani bu grafik şöyle olabilir arkadaşlar. Üzüyor işte. Şu hareketin biraz daha aşağı gelmesi üzüyor yukarıdan alan insanları. Doge'a bakalım. Doge'da da bir trend kırılımı söz konusu. Bakın yükselen trend kırılmış. Artık Doge'da 0.31 ve 0.24 bölgeleri belki bir emir bölgesi olabilir. Eğer Doge alacaksanız ve geçmişte kaçırdıysanız Doge'u bu bölgelerde bekleyebilirsiniz. Şuradaki destek direnç dönüşüm bölgesinde de zaten test etmiş ama test etmeyen projeler vardı. Biraz önce de incelediğimiz gibi. Şu bölgeler makul alım bölgeleri olabilir. Eğer garanti para arıyorsanız, işte kaldıraçla risk almak istemiyorsanız, riskimi ben daha minimuma indirir, alttan alır yukarı kadar taşıyabilirim diyorsanız aşağı emir atmak bu tarz piyasalarda olmazsa olmaz arkadaşlar. Bakalım Sui'nin göz bebeği Scallop bile nasıl yıkılmış? 42'lerden, 43'lerden, 50'lerden geldi hatta buraya.
Üzüyor. Hepimizi üzüyor. Ama bunun bir geçiş dönemi olduğunu unutmayalım. Şu bölgedeki konsolidasyon oldukça önemli. Belki buradan 1.80'lere tekte gidecek. Bunu bilemiyoruz. Piyasa açıkçası beklediğim şekilde toparlanmadı arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Bir önceki videolarımda aslında bahsetmiştim. Yılbaşı. Yılbaşı sebebiyle Hristiyan ülkelerdeki insanların çoğu ellerindeki malları satıp bir 20 günlük dinlenme sürecine giriyorlar. Dolayısıyla biz de elimizdeki nakitleri çarçur etmeden, sağa sola harcamadan bu insanların piyasaya geri dönmesini beklemeliyiz. Aynı Back to School döneminden sonra başlayan rally gibi bu da bir piyasa dinamiğidir. İnsanlar tatilini yapacak, işte bayramını kutlayacak vesaire vesaire. Tüm dünyayı reddetmeden bütün gelişmeleri birlikte takip edeceğiz tekrardan. Ayın 19 ila 20'si gibi artık piyasada ufak tefek dip oluşumlarından sonra geri dönüşümler gelmesini bekliyorum. Alım yapmak için, elimdeki son parayı da oyuna sokabilmek için bu tarihleri ve bu tarihlerdeki piyasayı görmem gerekiyor. Dolayısıyla aşağı desteklere emir atarak kendimizi koruyabiliriz. Ama bu dönemde kaldıraçlı işlemlerden ben uzak duracağım. Siz de uzak durun. Tabii ki küçük bakiyelerle bunu deneyebiliriz ama hocam ben lik oldum, hocam şöyle oldu, hocam böyle oldu dediği zaman birisi ben de çok üzülüyorum. Siz de çok üzülüyorsunuz. Takipçilerim de çok üzülüyor. Dolayısıyla hepimiz birbirimizi bu oyunda tutmak zorundayız. Aslında bu videoyu çekmemin amacı sabahın kör bir vaktinde yalnız olmadığınızı hissettirmek, birlikte bir motivasyonun içine girebilelim, bunu hissettirmek. Bu piyasada hepimiz çok para kazanacağız. Kaçan göçen hiçbir şey yok. Evet, bir hafta, 1,5 hafta önce kaçan şeyler vardı, o da ucuzluktu. Piyasa tekrardan biraz daha ucuzladı. En büyük ucuzluğu kaçırdık belki ama burası tekrardan ucuz noktalar ve belki de buralar son ucuz noktalar. Çünkü Microsoft'un, Amazon'un Bitcoin'i alsak mı almasak mı dediği dönemlerden geçiyoruz. Bir ödeme onayıyla her şey değişebilir. Bir firmanın ben Bitcoin'le ödeme alıyorum artık bundan sonra ürünlerimi satıyorum kriptoyla demesi bizi farklı seviyelere götürebilir. Sizden tek ricam ait olduğunuz topluluklarda rol üstlenin, görevler üstlenin ve bu piyasayı paranız olmasa da asla bırakmayın arkadaşlar. Burası çok gelişen bir teknoloji. Dolayısıyla birlikte bu yolda yürüyeceğiz. Para kaybettiyseniz de lütfen üzülmeyin. Mutlaka bunu kazanacağız bir yerden, airdrop'tan vesaireden. Bu arada bizi paraya boğacaklar ki buradaki ilgi daha da artsın. Kulaktan kulağa o reklam marketing daha da uzasın. Hep birlikte burada savaşmaya devam edeceğiz. Boğa piyasasında gelen düşüşlerde canı sıkılan bazı takipçilerim yorumlara ya da işte video altı yorumlara oldukça saçma şeyler yazabiliyor. Onların da canı sağ olsun. Anlıyorum psikolojilerini. Onlar da iyi ki varlar. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size verdiğim sözü tutabilmişimdir umarım.
Buradayım, siz de buradasınız ve bu yolculuk devam ediyor. Amaç varmak değil, yolda olmak ve para kazanmak arkadaşlar. Biz de bu yolda inşallah hep birlikte para kazanacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.